Merhaba, merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Parfüm için en doğru adrestesin. Bugün geniş bir parfüm skalamız var burada. Hepsini sana tek tek tanıttıracağım. Ve içlerinden hangisi hoşuna giderse onunla devam ederiz. Okey mi? Buyur, böyle geç. Otur, rahatına bak. Ee, bu arada ne içmek istersin? Tamam, tamam. O zaman hemen ürün tanıtımlarımıza geçiyoruz. Evet, şöyle. Fransız tasarımcı. Evet, Fransız Paris'in tasarımcılarından Zadig Voltaire. Evet, Fransız tasarımcı Zadig Voltaire'ın bayanlar için Femme ürettiği bir parfüm. Bak, dikkat edersen e, şurada Eau de Parfüm yazar. Şuradan bir tane örnek göstereyim. Evet, şöyle Eau de Tuvalet yazan. Evet. Evet, şunda da mesela Eau de Tuvalet yazar. Mesela bunda Eau de Parfüm. Şunda da Eau de Tuvalet yazar. Tabi Eau de Parfüm daha kalıcı, daha yoğun olduğu için fiyatı da biraz diğerine göre fazladır. Ama parfüm, yani ne adını sen söylersen, işte hangi markayı seçersen seç, mutlaka ve mutlaka Eau de Parfüm seçmeye çalış. Benden olması önemli değil. Yani genel bir bilgi olarak söylüyorum bunu. Ha, Eau de Tuvalet de alabilirsin. Fiyatı uygun olduğu için ona da saygı duyarız. Ama bu Eau de Parfüm. Biraz yani ilk önce Eau de Parfümleri sana tanıttıracağım. Daha sonra da Eau de Tuvalet parfümleri. Evet, bu gördüğün Zadig Voltaire'ın en son çıkarttığı, daha yeni. Aynen, aynen öyle. iki bin yirmi iki daha yeni yani. Evet, istersen ondan biraz sıkayım sana. Şöyle elimde sample'ı var. Nasıl? Yani güzel bir koku. Evet, maskülen bir kokudur. Evet, tekrar bir tane Femme parfümümüz. Bu da Diesel'in parfümü. Evet, Diesel'in bayanlar için ürettiği çok e, yoğun. Bu da aynı şekilde Eau de Parfüm'dür. Aynen Eau de Parfüm'dür. E, çiçeklerden, çiçek e, kombinasyonlarından Diesel'in ürettiği bayanlar için özel bir parfümdür bu da. Yine bu da Eau de Parfüm dediğimiz gibi.
Lavanta, tabi sümbül, aynen rose, bu çiçeklerin bütün karışımlarından olan güzel bir e, çiçek, böyle daha nasıl söyleyeyim, bahar havası veren, yaz da geliyor. Yani yaz geldi tabi de bizim buralara bu arada gelmedi. Hala gördüğünüz gibi kazaklıyız biz buralarda. Tabi şimdi sizin oralarda yaz her türlü güzel. Ne zaman gidiyorsun? Aa, güzel güzel, tam da vakti. Aynen. İşte böyle güzel böyle bir hediye almak istersen giderken orijinal bir dizel. Tabii ürünlerimizin hepsi, hepsi orijinaldir. Şöyle göstereyim. Arkasındaki barkodu da görebiliyorsun değil mi? Yani bak, zaten Voltal'de aynı şekilde. Yani hepsi muhayyerdir. Orijinaldir. Aynen. Dizele ne dersin? Şöyle biraz sample sıkayım. Yani bu da gerçekten çok orijinal ve güzel bir parfümdür. Tavsiye ederim. Evet, bir diğer ürünümüze geçelim. Valentino. Valentino, İtalyanların en saygın markalarından bir tanesidir. Evet, Valentino'yu şiddetle ve şiddetle tavsiye ederim. Şöyle ben biraz kendime sıkayım. Aynen, kokusu on numara. Biraz da senin koluna sıkayım. Gerçi burnunu biraz şey yapman lazım. Orada kahve var. Kahve çekirdeğini hafif burnuna tutarsan koku değişimini. Yani Valentino İtalyanların en iyi markalarından bir tanesidir. Şişenin orijinalliğine bakarsan yani evet, şöyle göstereyim dibinden. Gerçekten orijinal Valentino kullanmak istersen burası yeridir. Nasıl, beğendin mi kokuyu? Okey, okey. Tabii burada bir tane de ağır topumuz var. Tom Ford. Bu da yine Eau de Parfüm. Tom Ford'un e, Ombre Leather serisinden. Ama bu Ombre Leather'ın bir farklılığı. Evet, gördüğün gibi etiketi beyaz. Yoğunluk daha fazla. Bu direkt parfüm. Bak, dikkat ettiysen bunda direkt parfüm yazar. Ve yoğunluk en üst seviyededir bunda. Böyle kutusunu açayım senin için.
Evet. Evet, şöyle orijinal olduğunu şöyle gösterelim bak. Yakından. Evet. Kusura bakma, mesaj geldi de sesinden rahatsız olduysan şöyle alt kısmını da göstereyim. Evet, şöyle bir kendimize sıkalım. Seviyorum Tom Ford'un bu kokusunu. Gerçekten orijinal ve maskülen bir koku bu da. Şöyle elinize de güzel bir kokusu var. Ne dersin? Evet, şöyle bir göstereyim tekrar. Tom Ford. Hoppa. Tabii İngiliz markalarının olmazsa olmazından Burberry'miz. Burberry'de bayağı bir spicy parfüm bu. Evet, böyle baharat, baharatsı bir e, kokusu geliyor. Ağır, aynen maskülen bir koku bu da. Şöyle orijinalliğini göstermek için şişenin dibini gösteriyorum. Burberry. Evet. Şöyle görüyorsun. Bu da gerçekten e, İngilizlerin yaptığı en iyi marka bu. Yani İngilizlerin birçok markası vardı. En babası bu diyelim. İngiliz Amerikan ortak. Evet. Teşekkür ederim. Evet, şöyle bundan da biraz sıkayım ben sana. Nasıl? Tamam, tamam. Daha var. Elimizde parfümümüz var, merak etme. Şöyle dizelim. Göstereyim. Dizelin erkek bu eau de tuvalet parfümlerimiz bunlar. Zadig Voltaire, Tom Ford, Valentino and Burberry. Şimdi eau de tuvaletlere geçelim. Ee, biraz daha fiyatları uygun olanlar bunlar. Şöyle dizelim ki kapağı falan görüyor.
Görüyorsun alt kısmını, kabartma yazısını. Orijinaldir her türlü. Öyle elimize sıkayım. Evet, o da güzel. Şöyle senin de eline sıkayım, şöyle getir. Daha uygun bir şey istersen burada Ed Harris var. Ed Harris de ee, Valiant, Valiant Ed Harris de bu da iyi bir tabi tasarımcı. Bunların hepsi dizel giyim tasarımcısı, BURBERRY, Valentino, Tom Ford, Zadig Voltaire, hepsi bunlar birer meşhur tasarımcı bildiğin üzere. Tabi bütün tasarımcıların kendi ürettiği, kendilerine has yarattığı kokular var. Ed Harris'in de yaptığı koku bu. Bu da evet güzel bir giyim tasarımcısıdır. Ve yaptığı parfüm de bu. Şöyle sıkalım bir. Evet, şöyle sizin elinize doğru da. Evet, bu da böyle bir ocean, e, okyanus serinliği veren bir kokusu var değil mi? Aynen, aynen. Peki, eğer istersen bir de şöyle bench'imiz var. Bu en uygun olanı. Evet, eğer tavsiye edersen bu da de tuvalet yoğunluğu o kadar yok. Fiyatı çok uygun ama yoğunluk. Yani tabii şimdi bununla bunun arasında dağlar var diyebilirim. Yani bunu sıkarsın, günlerce kalır. Bunu iki, bir iki günde gider. Yani bu da biraz daha pahalı. Yani bunun şişesini ben sana orijinal Tom Ford gördüğün gibi. Yani iki bin liraya sayarım. Evet, iki bin lira. Bir de piyasadan almaya kalktığın zaman iki bin sekiz yüz üç bin lira civarı. Ama sana iki bin lira. Ha, bunu istersen beş yüz kağıt. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte hesabı. Parfümlerden hangisini alırsan sana orijinal Lange Paris krem hediye edeceğim. Okey. Yani bu krem de gördüğün gibi daha etiket üzerinde. Senin için özel hediyemiz olacak. Ne diyorsun? Sen bir düşün. Sen bir düşün. Bir iki tane daha var. Onları da ben çantadan çıkartıp geleyim. Okey. Ee, merhaba tekrar. Ya, ceviz, e, fındık yer misin? Tamam. Bak. Davidoff'un orijinal Caribbean Edition'ı var elimde. Eğer istersen.
Aynen aynen orijinal. Şöyle dikkatlice de bakabilirsin. Evet. Anlama şöyle getir elini. Sıkayım. On numara beş yıldızdır yani ha. Yanlış anlama. Biraz kutusunda darbe olmuş ama her şeyiyle orijinal. Tom Ford'un en özel serisi. Çok özel üretim olan bu parfüm. Yani dünyada sayısı da az zaten bunun. Özel çıkarttığı, özel koleksiyondan çıkarttığı bir parfüm. Zaten şişenin özelliğini görüyorsun. Yani her türlü baba sokar. Da pahalı, pahalı. dört bin lira. Bunun ücreti dört bin lira aynen. Bu özel üretim. Herkeste yok bu. Tabii ki, tabii ki. Getir getir, eline sıkayım seni de. Nasıl? Şu zaten Voltaire. Bir de bu Tom Ford. Kaçırma. Ne diyorsun? Anlaştık mı? İkisini sarayım mı? Altı bin lira. Aynen. Kusura bakma, fındığım da bitti. Sarayım ikisini. E tamam. E, teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Seni buraya kadar yorduk. E, bir daha yeni ürünler geldiğinde ben hemen alo derim. Gelirsin bakarsın parfümlerimize. Okey. Tekrardan teşekkür ederim bizi tercih ettiğin için. Hoşça kal, sağlıkla kal. Bye bye.